Buna göre sadaka taşıyla ilgili sonuçlardan hangileri çıkarılabilir? Önce parçayı okuyalım. Türk kültüründe sadaka taşı, sadaka çukuru adıyla bilinen ve Tanzimat dönemine kadar devam etmiş olan bir yardımlaşma yoludur. Camilerin herkesin göremeyeceği bir köşesine konulan mermer bir sütunun üstüne bir çukur açılır. İsteyenler sadakalarını buraya bırakır ve ihtiyaç sahipleri ihtiyacı olan miktarı alarak sıkıntısını giderirdi. Evet, şimdi bakalım sadaka taşı ile ilgili hangi sonuçlar çıkarılabilir? 1. Sadaka taşı sayesinde sadaka alanlar incinmemektedir. Evet, zaten amaç da budur. 2. Sadaka taşı sayesinde sadaka verenler gösterişten kurtulmaktadırlar. Evet, veren için de bir önemli amaç ve sonuç budur. Bu da doğru. 3. Sadaka taşı caminin ihtiyaçlarını gidermektedir. Hayır, cami için değil bu. İnsanlar için bırakılan bir paradır oraya. 4. Sadaka taşına yoksullar para bırakmaktadırlar. Hayır, yoksullar değil, zenginler para bırakmaktadırlar. Hangi sonuçlar çıkarılabilir diye sorulduğu için burada 1 ve 2 doğru cevabımız. Doğru seçenektir. Dolayısıyla A seçeneği.